Evet 250 bin YTL'lik soruyu soruyorum Recep Bey'e. Hangisi balonun mucididir? A Bright kardeşler, B Mongolfia kardeşler, C Karamuzov kardeşler, D Uygur kardeşler. Bir fikriniz var mı? Söyle mu olur lan. Niye Recep Bey? Böyle saçma soru olmaz. Gayet güzel soru. Kim hazırlıyor bu soruları? ...soru hazırlayan bir ekibimiz var. Onlar hazırladılar. Çek elini. Ben o ekibin... Böyle Seyircilerden rica olur? ediyorum lütfen gülmeyiniz. Böyle ee... soru mu olur? Bu ne rezalet? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Eğer soruyu beğenmediyseniz buyurun çekinizi alın. Tribünü... <laughs> ...agresifi... kompleksliği çekilni, elini. elini. Jokerim var mı benim? Maalesef jokeriniz kalmadı. Neden? Çünkü hepsini harcadınız. Bir tane daha ver. Ben böyle bir şey yapamıyorum. Yaptın üç kere. Ee, onu reji ekibimiz onayladı çünkü Senin telefon reji konuşması... Ekibinin... <laughs> konuşuyorum. Ama çok ayıp ediyorsunuz Recep e. Bu kadar iyi bir yarışma çık... Sen konuşma lan! Cevabımı vermek isterim. Buyurun cevabınız. Şimdi Vırayt kardeşler yakın geliyor. Uygur kardeşler. Onlar da iyi kardeşler. <laughs> Biri sürekli renkli giyinir, diğeri zıplar. İlginç iki insan. Ancak balon bulmayı yapacaklarını düşünmedim. O yüzden be Mongol fiyat kardeşler. Emin misiniz peki Mongol fiyat kardeşler için? Eminim. Son kararınız mı? Son kararım. Evet Recep Bey Mongolfiya kardeşler dedi 250 bin YTL için. Bakalım B Mongolfiya kardeşler doğru cevap mıymış? Maalesef doğru cevap değil Recep Bey. Yarışmadan elendiniz. Doğru cevap Uygur kardeşler. Barış Buraya ne... kadar gerçekten e... çok iyi yarıştınız sen... ama. Balar, sen ne dedin demin yarışmadan mı elendin dedin? Evet. Ele... Sen beni yarışmadan eleyebileceğini mi düşünüyorsun? E tabii bir 16 bin yeteli alıyorsunuz. Sen kimsin lan? He? Yarışmanın sunucusuyum. Da bak kimsin sen? Lütfen bu için bu şekilde bu davranmayın. Bu soru yanlış. Yanlış olması mümkün değil Recep Bey. Bilgisayar Buradan söylüyorum yanlış bu soru yapmıyor. yanlış. Yapar bilgisayarda yapar. İnsan yönetmiyor mu bilgisayarı? Recep Bey imkansız. Bu soru yanlış. Peki bu soru yanlış ise ne isterseniz yapacağım ne istersen soralım yapacağım. bakalım. Reddik. Ne istesem yani. yapacaksın ama tehlikeli şeyler isterim. Yani yanlış olması mümkün değil Recep Bey. Siz elendiğiniz ararım. için Emin gurur misin? meselesi Emin yapıyorsunuz. Emin misin? Emin misin? Eminim. Son kararım mı? Son kararım. Yanlış olması mümkün değil mi? Mümkün değil. Giriyor muydun iddiaya? Giriyorum her türlü iddiaya giriyorum. iddiaya? Buyurun. <laughs> ne istesem yapacağım. Tabii ne isterseniz yapacağım. Bir daha sor bakalım bunu bilgisayara sen. Tamam bir daha soruyorum. Sor bakalım. Hangisi balonun mucididir? A Wright kardeşler. Ben B, Mongol fiyat dedim. Siz Mongol fiyat dediniz. Evet. B Mongol fiyat kardeşler. C Karamozov kardeşler. D Uygur kardeşler. Evet bilgisayar tekrar doğru cevabı yollasın. Yollasın lütfen. Rece ekibimizden rica ediyoruz. Ama benim hesabımı bozmadan. Aynı cevap çıkacak Rece <laughs> Bakalım. Bakalım. Ne oldu lan? Evet. Evet. Ee, nasıl böyle bir şey olabiliyor arkadaşlar? Ee, bana bir şaka yaptılar herhalde. Yani size bir şaka yaptılar. Ben de şakanın bir parçası oldum. Gerçekten Conan. haberim yoktu. Ne oldu? Konan Evet. 250 bin YTL kazandı. Recep Bey. alkışlıyorum. Ben de alkışlıyorum. Bravo. Sanırım, şey bir dakika. Bir dakika. Bir daha, bir daha. Sizin de şey şakacı olduğunuzu düşünerek. Şey şimdi bırak 250 bin YTL'yi. Benim için daha büyük kazançlar var. 250 bin YTL. 250 bini bırak. İddiaya girmiştik seninle. <laughs> Onun program bitiminde ben daha ne ee... isterseniz yapacağım. Evet. Bırak. Söz, ver, Karışı söz bırak. verdim. Lan. İddiayı ben kazandım. Adam ol. <laughs> ne isterseniz yapacağım. Söz verdim. Soyun bakalım. Burada mı? Soyunlar. lan. Olur, olur mu Recep soyun. Burada 70 milyon izliyor Barak. ama. Bırak. O... Bak soyun. Adamın hesabını bozma. Evet, verdiğim sözü tutmak zorundayım. Tutacaksın tabii, bir alkış alalım. Hadi bakalım, bak. Bak Recep Bey, Hala abi, hala abi. Bunun altına şey koysana. Çin, Recep Bey, lütfen. Hayır arkadaşlar öyle bir şey gerek yok. Ben verdiğim sözü tutuyorum burada. Çok ciddi çing, bir müzik koyun. ananas. Bunu koysana abi. izlediğimiz program vardı ya bu akşamları onu koy. Ooo oh. aman Kramatını ya. Kravatını takabilir miyim lütfen? Kravatı tak. Daha tek oğlum. Kav tak kravatı. Evet sıradaki sorumuz gelsin lütfen. Haberleri sundu sunucu da oldu sitcomla da vurdu sunucu konan sunucu konan. Oo, Haberleri sundu en kırmende oldu sitcomla da vurdu sunucu konan sunucu konanu. Ana dada dodo, öneman da oldu, sitkomlan da vurdu, sunucu konan. Sonucu konan Recep Bey buyur, buyurun buyur, yerinize oturursanız buyur, buyur. yarışmamıza devam ediyoruz Sandıran <laughs> Ve sıradaki sorumuz 500 bin YTR değerinde ilk defa soracağız bu soruyu Bakalım büyük ödülü Agresifim Kompleksliyim. Beni sinirlendirme. Sorumuz geliyor. Homeros'un bin pınar ida diye bahsettiği her mevsim yağmur yağan dağımız hangisidir? A. Ilgaz Dağı. B. Kaz Dağı. C. Nemrut Dağı. D. Ağrı Dağı. Kaz Dağı. Evet Kaz Dağı cevabından emin misiniz? Eminim. Son kararınız mı? Son karar. Tamam bakalım Kaz daha doğru muymuş? Evet Kaz daha doğru 500 bin YTL. Buyurun 500 bin YTL. Bu ne? Büyük ödül 500 bin YTL'yi aldınız Recep Bey. Bu halde alamam senden bunu. Sen bu halde... Tamam ben üstümü giyineyim o zaman. Hayır, ben, hayır, Hayır benim istediğimi yapacağım. Ben istediğinizi yaptım. Kusura yapmayı. bakma ben çocuklarıma çıplak bir sunucudan 500 bin yedeli aldım diyemem. O zaman giyin. Ayrıca... O zaman izin verirseniz Ayrıca, ben... Ayrıca... <laughs> Ayrıca şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben senin gibi para göz değilim. Ben para yatama biri değilim. Ben de para göz değilim. Ben göreceğim. kendimi sınamak için buraya gelmiştim. Kendimi test etmem gerektiğini düşünüyorum. Ve gerçekten çok başarılı oldunuz. Sana mı söyleyeceğim lan konuşma. <laughs> bütün aptal saptal sorunlarınıza rağmen hiç yılmadan bütün bu başarıları kazandım. Şimdi de 500 bin YTL istemiyorum. Ama ben bunu vermek mecburiyetindeyim. Siz e, nasıl Almıyorum arzu lan. ederseniz Almıyorum. o şekilde değerlendirirsiniz. Almıyorum lan. Almıyorum. Almıyorum. O zaman Recep Bey niye katıldınız yarışmamıza? Yarışmamızın ismi kim 500 bin istemez ki. Ben istemem. Ben istemem. Sen bana bir tane. Aa, sen bana bence siz yine de sen buradaki herkese birer tane biraz söyle yeter. Onunla istediğiniz Çimlere bakmak onun çimleri ben. eziyorsun. Kusura bakma onun. Olan... Ediyorsun <laughs> kimlere basmak onan kimlere <laughs> ediyorsun